Gelin bebişler, gelin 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 gelin. Gelin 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 gelin. Tamam tamam tamam, kameranın içine girdin. Kameranın içine girdin. Kameranın içine girdi. Kameranın içine girdi. Tamam tamam tamam. Özlemiş. Hem insan bir günde bu kadar özler mi? Daha dün geldik ya. Dün geldik. Bebekler bebekler büyüdü bunlar da şükür. Yani biz gerçekten her gün sahadayız. Her gün emek veriyoruz bu canlar aç kalmasın diye. Elimizden gelen ne varsa fazla fazla yapıyoruz. İnanın ki günlük 8 ile 10 saat arasında her gün sahadayız biz. Her gün. Yani ne pazar günümüz var, ne bayramımız var, ne yılbaşımız var. Bunlara zaten bakabilirsiniz profillerimizde. Her zaman sahadayız biz. İşte buradaki canların çoğu zaten ölmek üzereyken kurtarılmış canlar. Çoğunda gençlik vardı, barınak vardı, hastalık vardı. Her türlüsü vardı burada. Sadece sarı değil. Sarı da kurtuldu, diğerleri de kurtuldu ama ne yazık ki desteğimiz çok ama çok az. Destek az olduğu için çok şey yapamıyoruz. Aklımızda çok farklı şeyler var ama uygulayamıyoruz. Bir kişiyle yapılacak işler değil. Çok masraflı. Yani ben kendi maaşımdan sadece günlük 700, 800, bazen en çok 1000 TL civarında alıyorum işte yakıtı her gün. Çünkü her gün gelip gitmem lazım bunlara. Bir de bunun maması var, kliniği var, başka sıkıntıları var yani. İşte arkadaşlar sıkıntı şu. Bakın görüyorsunuz. Ense damlası da yapıyorum ama bunlara iç diş parazit lazım. Hala emiyorsun anneni. Yeter artık, yeter. Çok emdin, çok emdin, yeter. Tombiş. Tosun gel. Çok sevdiler arkadaşlar burayı. Her 2-3 günden bir kere bu dezenfekteyi yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü havalar ısındı ya. Bayağı sinekler geliyor. Bunların yediği kemiklerin kırıntıları, her türlü böceği, sineği, her şeyi çekiyor. Sinekten geçemezsin o şekilde. Bir de dışkıları günlük temizlenmesi gerekiyor. Öyle bir sıkıntımız da var. Çünkü çok fazla bitle, keneyle uğraşmak zorunda kalırız aksi takdirde. Yani o yüzden çok fazla video atamıyoruz. Arka tarafta bir sürü işimiz oluyor arkadaşlar. Ve bunlar günlük yapılıyor. Temizlik şart. Temiz bakmasak, daha önce başımıza geldi, tecrübe ettik. Yani o zaman da bakıyorduk ama bu kadar yoğun değil. Çok çok temiz bakman lazım. Bu yavrular çok hassas. En ufak bir şeyden hastalanıyorlar.